Merhabalar arkadaşlar, Hobim İğne Oyası 61 YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yelpaze şeklinde bir model göstereceğim. Bu model için kullanacağım tülbentim, iplerim ve bir de çatalım var arkadaşlar. Modelimin yapımına geçmeden önce kanalıma abone olup yanındaki zili aktif ederseniz bundan sonraki paylaşacağım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Dilerseniz şimdi modelimin yapımına başlayalım. Evet arkadaşlar, yelpaze modelimde kullanacağım çatalıma ipimi dolamakla başlıyorum. İpimi 10 kere dolayacağım arkadaşlar. Şu şekilde sabit tutuyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10 kere yan yana şu şekilde sırayla sardım arkadaşlar. Şuradaki ipimi de tutuyorum. Belirli bir uzunlukta ipimi keseceğim arkadaşlar şimdi. Çünkü etrafını döneceğiz. İpimi iğneye takacağım. Şimdi iplerimi çıkartmadan direkt şu ortadan iki kere dolayarak tutturacağım arkadaşlar. Evet. Bir kere daha tutturacağım. Daha sağlam olması için. Şimdi burayı çıkarttım. Evet. Bu şekilde bir fiyonk elde ettim. Şu fazlalık ipimi şuradan hemen kesiyorum. Şimdi arkadaşlar bu ortayı çok güzel bir şekilde tutmam gerek. Çünkü buradan sıktıkça buradaki pırpırlar bu tarafa kayma yapabiliyor. Bu yüzden bu pırpırlarımı şöyle açıyorum tek tek. Şöyle ilk zürafayla başlıyorum arkadaşlar. Tutturuyorum ipimi. Bunun etrafını bu şekilde zürafayla döneceğim arkadaşlar. Şöyle çok güzel bir şekilde sıkıyorum.
Evet arkadaşlar, bunu bu şekilde buraya getireceğim. Daha sonra tekrar şurayı şöyle birleştirerek burayı döneceğim. Ben hemen şurayı dönüp size dönmüş halini göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yelpaze modelimi tamamladım. Ben bir kat döndüm. Daha sonra elimi çevirerek bir kat daha döndüm. Bu şekilde motifimi tamamlamış oldum. Şimdi sizlere tülbente takılmasını göstereceğim. Evet arkadaşlar, modelimin arasında kullanacağım sinek kanadını ben iki tane yaptım. Şimdi bir tane daha sinek kanadımı yapıyorum. Şöyle bu sinek kanadını tamamlamadan motifimi buraya birleştireceğim. Bakın bu şekilde yaptım. Şimdi hemen motifimi alıyorum. Şöyle şuranın içinden arkadaşlar, şu baştaki yerin içinden geçiriyorum. Böyle hemen buraya sinek kanadımı oluşturuyorum. Evet, motifim de buraya eklenmiş oldu. Burayı devam ettiriyorum arkadaşlar yine sinek kanadıyla. Bu orta kısımdaki sinek kanadını biraz küçük yapacağım. Çünkü şuranın ortasında kalacak. Şöyle biraz daha küçülttüm. Şöyle. Şimdi diğer ucunu takacağım. Diğerin sinek kanadını yapacağım arkadaşlar. Evet. Yine bu ucumu buradan geçireceğim. Hemen şuradan geçirip şuraya sabitliyorum. Evet. Örneğin bu şekilde takılmış oldu arkadaşlar. Ben şimdi biraz daha ilerletip bir tane daha motif yapmıştım. Onu da takıp size bitmiş halini göstereceğim. Evet arkadaşlar, ikinci motifimi de ekledim. Modelimin bitmişi bu şekilde. Siz isteğe bağlı olarak arasını açabilir ya da daha sık yapabilirsiniz. Beni Instagram'da da takip edebilirsiniz arkadaşlar. İğne Oyası 61 yazarak. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim.